Herkese merhabalar, ben uzman diyetisyen İzan Işık. Her güne bir soruda on altıncı gündeyiz. Bugünkü sorumuz diyette partner desteğinin önemi. Daha doğrusu soru kalıbına dönüştürecek olursam diyette partner desteği neden önemli? Bir diyet programındayken sosyal desteğin o programa uyumu kolaylaştırdığına dair kanıtlar var. Aynı zamanda zaten siz diyete başlıyorsanız partneriniz de bundan etkileniyor. Öncelikli olarak diyette partner desteğine ihtiyaç duyuyorsanız bu ihtiyacınızı dile getirmeniz gerekiyor. Partnerinizden size destek olmasını istemek, partnerinizin sizinle birlikte diyet yapmasını istemekle aynı şey değil. Çünkü siz partnerinizin size saygı duymasını ve sizin için yapabileceği her ne var ise yapmasını bekliyorsunuz sadece. Çoğu zaman partneriniz size yardım etmek istiyordur ama tam olarak ne yapacağını bilemiyordur. O yüzden spesifik olmakta fayda var. Ama şunu yapmamak gerekiyor. Partnerinizden sizin için bekçilik yapmasını, polislik yapmasını ya da herhangi bir şekilde programınızın dışına çıktığınızda sizi azarlamasını istememelisiniz. Çünkü yediğiniz şeyler sizin sorumluluğunuzda. Bu diyet programı sizin sorumluluğunuz. Partnerinizin bunda sorumluluk sahibi olması gerekmiyor. Ve bu yükü partnerinize yüklemek haksızlık olur. Çünkü siz diyet programının dışına çıkmaya başlarsanız ve partneriniz sizi bu şekilde uyarılarda bulunmaya devam ederse bir süre sonra bunu normalleştirebilir. Bütün suçu ona yüklemeye meyilli hale gelebilirsiniz. Ve tabii ki isteklerinizde makul olmak da çok önemli. Örneğin hiç hayatında diyet yapmamış ya da diyet yapmaya ihtiyaç duymamış bir partneriniz varsa sizinle birlikte o diyet yemeklerini yemeye sıcak bakmayabilir. Çünkü zaten buna ihtiyaç duymuyordur. Veya siz akşamları spor yapabileceksinizdir. Onun da sizinle birlikte yapmasını isteyebilirsiniz ama o örneğin sabahları spor yapmaktan hoşlanıyordur ya da spor onun hayatında bu kadar öncelikli bir yere sahip değildir ve bu sebeple yapmayı reddedebilir. O yüzden isteklerinizde makul olmak sizi de hayal kırıklığına uğratmayacaktır. Ve odağınızı yemekten, yiyecekten birazcık uzaklaştırın. Akşam planlarınızı yiyecek içecek üzerine yapmak yerine kendinize birlikte yapabileceğiniz hobiler bulabilirsiniz. Odağınızı yemekten uzaklaştırabilecek etkinlikler bulabilirsiniz. Tabii ki partnerinizle bir yemeği paylaşmak çok güzel olabilir. Ama birlikte bir etkinliği paylaşmak da aynı derecede güzel olabilir. Şimdiye kadar sizin diyet yaptığınızı, bir diyet programında olduğunuzu ve partnerinizden destek isteyebileceğinizle ilgili kısımları anlattım. Şimdi ise siz bir diyet programında değilsiniz ve partneriniz bir diyet programında ya da başlayacak. Ona nasıl destek olabilirsiniz? Birazcık da o kısımları anlatmak istiyorum. Öncelikli olarak teşvik edebilirsiniz.
Partnerinize inandığınızı gösterebilir, söyleyebilirsiniz. Onu motive eden her neyse onu bulabilirsiniz ve onun motivasyonunu destekleyebilirsiniz. Ancak bunu yaparken her şeyi bilen kişi konumunda olmamanız çok önemli. Çünkü her şeyi bilen kişi konumunda olursanız partneriniz ona kendisini biraz daha küçümseyen bir yerden yaklaştığınızı düşünebilir. Örneğin kolayca kırılan, çok fazla bazı şeyleri üzerine alınan ya da diyet programına başlarken ruhsal açıdan çok da sağlam bir noktada olmayan bir kişi ise ona destek olurken olabildiğince naif davranmanız gerekiyor. Egzersiz yapmaya başlamıştır ama onun için doğru egzersiz olduğunu düşünmüyorsunuzdur. Kilo vermek istiyor diyelim ki partneriniz. Yağ yakımı egzersizi yapmak yerine ona enerji harcatmayacak esneme hareketleri yapıyor olabilir ve siz bunu ona direkt olarak söylediğinizde bu onun motivasyonunu kırabilir. O sebeple bunun yerine belki birlikte bir egzersiz yapmayı teklif edebilirsiniz. Ona karşı küçük meydan okumalar yapabilirsiniz ve onu doğru egzersize yönlendirebilirsiniz. Suçluluk duymasını sağlayarak eleştirmeyin. Niyetiniz elbette ki çok önemli ama üslubunuz da çok önemli. Örneğin elinde bir kurabiye gördüğünüzde gerçekten onu yiyecek misin deme şekliniz onu kınadığınızı, eleştirdiğinizi düşündürebilir. Ve siz yardım etmeye çalışıyor olsanız dahi sağlıklı beslenmeye yol açmayabilir bu tavrınız. Çünkü partnerinizin sinirlenmesine, sinirlendikten sonra belki utanmasına ve sizden uzaklaşmasına, kendi içine kapanmasına, motivasyonunun düşmesine sebep olabilirsiniz. O sebeple niyet de önemli, üslup da çok önemli. Ve bir de burada kontrol edebileceğiniz kısımlara odaklanabilirsiniz. Örneğin partneriniz diyetteyken çok fazla tatlı ihtiyacı hissediyorsa ve kendini bu konuda kontrol edemediğini ifade ediyorsa belki şöyle yaklaşabilirsiniz. Ben de şu anda tatlı yemek istiyorum. Sen de şu anda tatlı yemek istiyorsun. Hadi o zaman olabildiğince sağlıklı olacak, seni motivasyonunu kırmayacak, diyetinden çıkarmayacak bir yol bulalım. Örneğin burada tatlı kuru meyveleri tercih edebilirsiniz ya da taze ahududu, böğürtlen gibi, çilek gibi meyveleri tercih edebilirsiniz. Böyle bir yaklaşım size daha yardımcı olacaktır. Aynı zamanda partnerinize de. Eğer yapabilirseniz siz de onun sağlıklı beslenmesine destek olabilirsiniz. Onunla benzer şeyleri tüketebilirsiniz. Onun diyetinde olmayan ve onu yoldan çıkarabilecek besinleri, yiyecekleri, gıdaları ise Onun haberi olmadan, belki o görmeden tüketebilirsiniz. Ve tabii ki mutfağınızı düzenleyebilirsiniz. Sağlıklı yiyecekleri, partnerinizin diyet programında olan ve olması gereken, onun tüketmesi gereken yiyecekleri, besinleri daha ön planda tutabilirsiniz. Ve sağlıksız olanları, atıştırmalıkları, abur cuburları ise daha gözden uzak noktalara yerleştirebilirsiniz. Ve tabii ki son olarak önemli bir nokta daha var. Partnerinize ne istediğini açık açık sorabilirsiniz. Neye ihtiyaç duyduğunu açık açık sorabilirsiniz. Tahmin etmek yerine. Çünkü herkesin ihtiyaçları farklıdır ve siz karşı tarafın ihtiyacını doğru hissettiğinizi düşünüyor olabilirsiniz. Ama bu böyle olmayabilir. Ve bir de küçük bir ekleme. Eğer birlikte diyet yapıyorsanız şunu unutmamakta fayda var. Biriniz diğerinizden daha iyi uyum sağlayabilir, daha çabuk adapte olabilir. Eğer kilo verme programı ise bu daha çabuk kilo verebilir ve diğeriniz ona oranla daha yavaş ilerliyor olabilir. Bu farklar olacaktır. Bunları açık açık konuşmakta, ortaya dökmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Kendinizi partnerinizle kıyaslamak ister istemez içine girebileceğiniz bir durum ama bunun önüne geçtiğiniz zaman her iki taraf için de olumlu bir şekilde süreç ilerleyecektir. Bu videoda bu kadar. Kendinize iyi bakın. Varsa sorularınız, eklemeleriniz yorumlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.